Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer Rainbow Six Mobile videosuyla birlikteyiz. Rainbow Six Mobile Kanada ve Meksika'ya açıldı arkadaşlar. Son beta olarak girecekler ve bundan sonra bu ülkelere bağlanarak işte VPN'le, VPN'siz vesaire ülke bölge değiştirerek indirebileceksiniz arkadaşlar. Hemen profilimize giriyoruz. Mesela ben şu an iOS için yapıyorum. Sağ üstteki kimliğe tıkladık. Bakın mevcut ülkem Türkiye arkadaşlar. Şimdi ben bunu Kanada yapacağım. Kanada yaptıktan sonra aratıp indireceğim. Kabul et diyorum. Siz de videodaki gibi yapacaksınız arkadaşlar. İşte biz de burada sokak, cadde, şehir, posta kodu falan girilmemizi istiyor. Videoda gördüğünüz gibi yapın arkadaşlar. Öncelikle iOS'u Kanada'ya çevirmemiz lazım. Bunun için bizden adres bilgileri istiyor. Burada James Street diyorum. Alttaki opsiyonel geç. City'de aynı yazdığım gibi arkadaşlar. Burnaby yazacaksınız. Evet, burada eyalette British Columbia. Posta kodu önemli. Burada hata verebiliyor. Yine benim yazdığım gibi yazın arkadaşlar. V5G 19 pardon 1J9 böyle yazacaksınız. Telefon kısmı da 604 422 0571. Hemen bir ileri diyelim. Evet, böyle bu şekilde yazacaksınız arkadaşlar bilgileri. Ondan sonra ileri diyeceksiniz. Bakın İngilizceye döndü. Yine bir ülke bölgemize bakalım, Kanada'ya dönmüş mü? Tekrar ülke bölge değiştir diyorum. Türkiye yaparken de yine böyle yapacaksınız arkadaşlar. Bakın şu an Kanada. Burada da Türkiye'ye döndürmek için aynı şeyi yazacaksınız. Adresinizi falan. Sonra Kanada'ya çevirdikten sonra Rainbow Six Mobile yazıyorum. Oyun ilk başta çıkmayabilir, yeni olduğu için biraz aşağılara sürükleyeceksiniz. Bakın burada arkadaşlar oyunun bir içerisine girelim. Evet. Burada get diyeceksiniz arkadaşlar oyunu indirmek için. Evet, oyun bir taraftan inmeye başladı. Bu arada ben birazdan Android ile ilgili bilgileri de vereceğim. Bu kısımları da atlayacağım. Çünkü uzun sürecek. Evet, oyun indikten sonra da open diyeceksiniz. Ve oyunu açacaksınız arkadaşlar.
Evet, Ubisoft yazımız geldi. Gayet güzel. Evet, Download on Wi-Fi seçeneğine tıklıyorum. Evet, buraları hızlandırmış geçeceğim. Android'de de bir tane VPN indireceksiniz arkadaşlar. Kanada'ya bağlanacaksınız. Bağlandıktan sonra da yine benzer bir şekilde Android'de de ülkenizi değiştirmenize gerek olmadığını düşünüyorum. Veya değiştirmeniz gerekiyorsa da değiştirirsiniz. Ondan sonra Rainbow Six Mobile yazıp Android üzerinden indireceksiniz. Evet, %100 oldu. Continue diyorum. Evet, takip etmesin. Ben hep bunu işaretlerim. iOS'ta canlı anlatım. Android'de de arkadaşlar VPN indirip telefonunuza yükleyeceksiniz. Yükledikten sonra VPN açık bir şekilde bu işlemleri yapıp oyunu da telefonunuza indireceksiniz. Tekrar yükleme devam ediyor. Sabırlı olun diyor. Olalım arkadaşlar. Please be patient. Evet, %100 oldu. Evet, oyun bir açıldı. Merhaba. Got it diyelim. Evet, ilerleyeceğiz şimdi. Ya bu tutorial'ları da aslında hiç sevmiyorum da işte oyunlar nedense mecbur yaptırıyor. Bas babam bas. Söylediği tuşlara basa basa iş yapıyoruz şimdi. Tamam. Yükle. Evet, girdik içeri. Elemanı öldüreceğiz. Hop, oraya gitmemizi istiyor. Ha, silahla değil. Yumruk bıçakla öldürmemizi istemiş. Evet, devam edelim sarılardan. Şuraya gidelim. Şimdi de drone kullanmamızı istiyor. Drone'u bir salalım arkadaşlar. Drone'u kontrol ediyoruz. Rainbow Six 5v5 Tactical FPS arkadaşlar. Bir yere hücum edip saldırıyorsunuz. Onlar korumaya çalışıyor. Siz orayı ele geçirmeye çalışıyorsunuz belli bir süre içerisinde. Evet, adamın yeri belli. Buradan öldürebiliyorsunuz. Her karakterin, operatörün değişik özellikleri var.
The container's in the next room.
Şimdi bunları bize tanıtacak anladığım kadarıyla.
You know what to do.
Yine geldik. Evet, operatör yetenekleri. Duvarı kırma yeteneği var sanırım. Arkası güçlendirilmiş değil. Atla diyor, atlayalım.
Secure this room and drop anyone that tries to stop you.
Evet, burada belirli bir süre kalmamızı istiyor. O süre kaldıktan sonra evet, burayı ele geçirmiş sayılıyoruz.
Container secured. Amazing work, operator. I can see why Team Rainbow brought you aboard.
Biz atak yaparken ele geçirdik, kazanmış olduk. Şimdi bize bir de defans yaptıracak sanırım. Hep birlikte bir görelim.
Hostiles are inbound to capture our biohazard container.
Evet, şu anda defans zamanı diyor.
We can't let that happen.
İşte güçlendir falan dedi. Yine operatör özellikleri ne bağlı bize burada özellikleri kullanıyor. Barikatlar kurduruyor.
This room looks mighty vulnerable.
Bu açık yere de kurduruyor. Bunlar tutorial arkadaşlar. Büyük ihtimalle botlara karşı oynuyoruz. Evet, buraya gelmemi istedi.
Place a trap by a doorway or window for good measure.
Güzel, buraya bir tane hareket sensörü koyduk sanırım. Şimdi buraya gitmemizi istiyor.
Hostiles are making a play for the CEO's office.
Git baba.
Keep them away from the container.
Yani buraları yapmasa daha iyi aslında. Evet, gelenler oldu. Bunları öldür. Tactical Focus varmış. Tıklıyorum da hiçbir şey olmuyor. Ha, hold to for focus diyor. Ona mı tıklayacağız acaba? Anlamadım ki. Dürbün açıyorum.
Swapping mags.
Sanırım o sabit dürbün, ateş etmeden. Bir de ona mı bassak? Bir basalım bir. Evet, oymuş. Düşmanlar buradan geldi. Hop, bunları da öldürdük.
Now let's see what the enemy's up to.
Şimdi kameraya erişimler açıldı sanırım.
Access the
Ona tıklamamızı istiyor. Ya gerçekten bu kısımları sıkıcı. Şöyle bir ana menüye girip oyun aratabileceğimiz bir kısım da gelmiyor. Evet, kameralara bağlandık. Düşmanın yerini arattık. Evet, düşman nerede? Göremedim. Ha, şu arkadan gelecek sanırım. Bakalım bizim elemanı öldürebiliyor mu? Oo, oyunda pik falan da var. Sağa sola yatarak dürbün açma. Bot bizi tabii ki öldüremiyor. Dandik botlar şu an. Evet, bunu da indirdik. Pik yapalım. Evet, defans yaparken de kazanmış olduk. Belli bir süre içerisinde alanı vermemiş olduk. Şimdi bir ana menüye dönelim. Neler varmış bir görelim. Şimdi neyi yüklüyor bunu anlamadım ama gene bir şey yüklüyor.
Dediğim gibi Android'de de arkadaşlar VPN'le Kanada'ya bağlanıp indirebilirsiniz. Görev tamamlanmış. Bas abi. Evet, bir termit receipt verdi. Ticket back. Devam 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 devam. Bunlarla uğraşmaya gerek yok. Bunu almamış mıydık zaten? Termit bileti aldık. Devam de baba. Bir de Jagger bileti verdi bize bir tane. Acaba MS'ler falan nasıl? Of, başka hiçbir yere dokundurmuyor. İlla play diyeceğiz. Play diyelim. Yine başka hiçbir yere dokundurmuyor. İlla start diyeceğiz. Ne adımızı, ne işte tuş takım ayarlarını, ne hassasiyetleri falan hiçbir şey yapamadan oyuna başlattırıyor. Buna da gıcık oluyorum arkadaşlar gerçekten. Ara diyelim. Hadi şu ekranlardan bir kurtulalım. Büyük ihtimalle bize bir maç bulacak ve maça atacak. Tutorial'ı tamamladık dedik. Bu sefer de lobideki tutorial'a denk geldik. Evet, maçı buldu arkadaşlar. Şuna bak, adımız falan da yok. Ben hangisiyim acaba ben şimdi? Herkes bir fotoğraf almış, bir isim almış falan. Bizi mavi takımdayız. Üçüncü sırada seçim yapıyormuşum. Evet, benim arkadaşım isim Recruit galiba. <laughs> Neyse, bunu değiştiririz. Zaten Jagger seçebiliyorum. Başka bir şey seçemiyorum. Bakalım gerçekten bir oyuna atacak mı? Çok merak ediyorum. 5. kişi de seçiyor. Loadout seçmemi istiyor. Daha bunları tam da ayarlayamadık tabi. Evet, Recruit benim adım arkadaşlar.
Reinforce your defenses and bust up any drones you see.
Evet, oyunu buldu. Bu kadar arkadaşlar. iOS'ta canlı olarak nasıl yapıldığını gösterdim. Android'de de VPN indirip Kanada'ya oyunu yükleyeceksiniz.
Seals don't know how to quit.
Yükledikten sonra oyunu VPN açıkken kuracaksınız arkadaşlar ve bu şekilde oynayacaksınız. Düşman dronları da geldi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. 50 like bekliyorum. Bay bay.